Ben buradayken seni bu evden kim gönderebilir ki?
Ben.
Benim sözümün üstüne söz mü söyleyeceksin? Bunu aklından bile geçirme.
Kinza, her şeyin bir sınırı var. Lütfen haddini aşma.
Benim adım Kinza. Bu düzenin, bu evin sahibesi benim. Bu eve ben istemiyorsam ne biri girebilir ne de çıkabilir. Benim kararım bu. O bu evde kalmayacak. Gideceğin tek yer vardı. Nesrin teyzen.
Farz et ki cehennemdeyiz. Sana ne bundan? Sana söyledim, bizi unut artık. Selamun aleyküm.
Ne zamandır seni bekliyordum Timur. Nerede kaldın? Senin bu halin de böyle.
Ne oldu Timur? Biriyle kavga mı ettin sen?
Evet yenge. Kavga ettim.
Kiminle?
Şezat.
Onu nerede gördün ki?
Annemin mezarına gitmiştim. Saire teyzenin cenazesi vardı.
Cenaze mi? Öldü ha?
Ah, Yüce Allah taksiratını affetsin. Amin. Saire teyze cennetlik kadındı.
Boş versene Süheyl. Bize ne iyilik yaptı ki o? Özellikle de Timur'a. Bugün başına gelen her şey o kadın yüzünden. Yoksa bugün Timur bu vahşi kadınla evlenmiş olmazdı.
Kinza, Kinza, o kadın öldü. Ölünün arkasından böyle şeyler söylenmez. Hakkın kalmış bile olsa helal edersin. Dua eder ve rahmet okursun.
Bize ne iyilik yapmış ki? Ona dualarımda yer vereyim. Rahmet okunurmuş.
Tamam, sen söyle bana. Ne diye kavga ettiniz peki?
Öyle ciddi bir şey değil. Cenazeyi görünce cemaate katılmak istedim. Şezat da beni itti. Orada olmamı istemedi.
Asım ya, ne zaman döneceksin? Seni öyle çok özlüyorum ki. Keşke şu an yanımda olsaydın. Birlikte uzun bir yolculuğa çıkardık. Müzik dinlerdik. Beni güzel yerlere yemeğe götürürdün. Ve bana çiçek bilezikler alırdın. Ne güzel olurdu değil mi? Gerçekten. Bir an önce gel artık. Bırak bütün işi gücü. Ne oldu biliyor musun? Sana aslında harika bir haberim var. Duyunca sen de çok sevineceksin. Biliyorum anne. Biliyorum. Sabırsızlıkla beklediğim o gün geldi sonunda. Bu artık an meselesi. Kinza, Felak'ı evden atmaya karar verdi.
Konuşacak çok şeyiniz olmasına şaşırmadım.
<laughs>
Babanız 100 yıl sonra eve dönmüş gibi geliyor, öyle değil mi?
Seni seviyorum baba. İyi ki varsın. Gerçekten de seninle konuşacak çok şeyimiz var.
Vay babasının bir tanesi. Canım kızım. Hı?
Hayret. Hadi babanız bana bir şey getirmedi. Size de getirmemiş. Ona kızmayacak mısınız?
Bana bu kadar düşkün olmalarını çekemiyorsun. Kıskanıyorsun bizi. Onlar benimle olmaktan mutlu, hediyeye ihtiyaçları yok.
Ama benim var. En azından bana almalıydın.
Anne, babam her seferinde bize bir sürü hediye getiriyor.
Hı hı.
Bu defa getirmediyse ne olmuş yani? Bu hiç sorun değil.
Hem iş için gitmişti.
Seni çok seviyorum. Güzel prensesim. Hı?
Küstüm.
Küsme. Aha, Ali de çok yakışıklı, üstelik de çok yetenekli. <laughs> Ha? Söyle bakalım, okul nasıl gidiyor?
Çok iyi baba.
Hmm.
Amcam söylemedi mi? Sınavdan en yüksek notu ben aldım.
Oo, bu çok iyi, harika.
Süheyl, çok ciddiyim. Ali Timur'dan daha iyi eğitim almalı. O zaman işleri amcasından çok daha iyi yönetir.
Anne, amcam gerçekten çok akıllı. Ben de onun gibi bir adam olmak istiyorum. Hem okulda hem iş hayatında.
Evet canım oğlum. <laughs> Yine de Kinza, Timur'la kıyaslamanın ne gereği vardı?
Bence var. Neyse. Şu an Saire teyzenin acısını yaşıyor dedikleri gibi. İnsan ilk aşkını istese de unutamazmış. İkiniz neden hala buradasınız? Hemen odanıza gidin ve yatın. Babanızı rahatsız etmeyin.
Anne ya.
Hadi.
Ama biz biraz daha babamla oynamak istiyoruz.
Ne dedim ben? Hadi.
Tamam, sonra yine konuşun. Sabah okulunuz var, uyumak zorundasınız.
Hayır, hayır, bana ne?
Hadi bakalım, hadi, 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 hadi.
Benim sözümün üstüne söz mü söyleyeceksin? Bunu aklından bile geçirme.
Kinza, her şeyin bir sınırı var. Sakın haddini aşma.
Benim adım Kinza. Bu düzenin, bu evin sahibesi benim. Bu eve ben istemiyorsam ne biri girebilir ne de çıkabilir. Benim kararım bu. O bu evde kalmayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.